AKP tarafından önümüze getirilen katliam yasa teklifinin 13. madde üzerine söz aldım. Biraz geriye gidelim. Arkadaşlar, komisyon görüşmelerinde başladığında mecliste polislere talimat vererek 6 tane barikat kurdurdunuz. Bakıyorum Sayın Komisyon Başkanı burada yok. Yalan mı Sayın Komisyon Başkanım? Burada da yok galiba. Nerede olduğu belli değil. Komisyona ulaşmak için... Başkanım buyurun. Buyurun şöyle geçin. Buyurun. Buyurun. Komisyona ulaşmak için 6 barikattan geçmedik mi? İç tüzük gereği böyle bir yetkiniz olmamasına rağmen polislere talimat vermediniz mi? Verdiniz. Daha sonra ben böyle bir talimat vermedim demediniz mi? Dediniz. Komisyon üyelerini ve katılan milletvekillerinin konuşma sürelerini sınırlamadınız mı? Sınırladınız. Böyle bir komisyon çalışması, böyle bir nitelikli yasama olabilir mi? Olur. AK Parti iktidarında olur. Basın emekçilerini, STK'ları, Türk Veterinerler Birliği Başkanı'nı, hayvan hakları savunucularını, Barolar Birliği temsilcilerini komisyona almadınız. Bırakın almayı, hemen ardından meclisi tamamen ziyareti kapattınız. Yine meclisin içi ve çevresini polis barikatıyla kapattınız. Hayvanseverlerin barışçıl eylem hakkını kullanmasını engellediniz. Engellemeye devam ediyorsunuz. Şu anda dışarıda birçok barikat var, polisler tarafından kurulmuş durumda. Bu endişenizi, bu telaşınızı, bu çekinmenizi anlıyoruz arkadaşlar. Neden anlıyoruz? Mecliste görüşülen baro yasasında avukatları Ankara'ya sokmayan, mecliste baro başkanlarını, eğitim sendikalarını ve STK'ları meclise almayan, OHAL koşullarında seçimi, referandumu yapan zihniyet bugün de mecliste OHAL ilan etti. Hepsini görüyoruz. Bu konuda talimat verenlere yazıklar olsun, talimatı uyanlara da yazıklar olsun. Bakın değerli arkadaşlar, ülkede daha büyük sorunları görmezden gelmeyin. Yapılan araştırmalarda ülkenin en büyük sorunu ekonomi, hayat pahalılığı, adaletsizlik, işsizlik. Toplumun acil çözüm bekleyen sorunlarını yok saymak, halkın en büyük kanayan yaralarını saklamak değil midir, nedir? Bakın araştırmada sokak hayvanlarını sorun görenlerin oranı %0,5. Toplumun %85'i sokak hayvanlarının katledilmesine karşı. Gelin ülkede sorunları koyalım, hep beraber çözüm bulalım. En büyük sorunlar: geçinemeyen emekli, barınamayan öğrenci, üretemeyen çiftçi, iş bulamayan gençler, siftah yapmadan kepenk kapatan esnaf, adalet arayan yurttaş, kadına yönelik şiddet.
Hadi gelin, yüreğiniz varsa önce bunlara bir çözüm bulalım. Var mısınız diye soracağım ama elbette yoksunuz. Çünkü size saraydan böyle bir talimat gelmedi, gelmiyor. Sayın milletvekilleri, Erdoğan'ın CHP'li belediyeler SGK borçlarını ödesin, öyle 25 kuruşa simit yok konuşması aslında her şeyi anlatıyor. 31 Mart'ta kaybettiniz. Önce Erdoğan'ın SGK üzerinden yaptığı tehditle, ardından bu katliam yasasıyla belediye başkanlarımızı köşeye sıkıştırmak istiyorsunuz. 13. madde değişikliğiyle sahipsiz hayvanları toplamayan belediye başkanı ve belediye yetkililerine 6 aydan 2 yıla kadar hapis cezası getiriyorsunuz. Sokak hayvanı sayısının 4 milyon olduğunu söylüyorsunuz. Buna karşın mevcut barınakların kapasitesinin 105 bin olduğunu biliyoruz. Belediyelere barınak kurmaları için 2028 sonuna kadar süre veriliyor. Ama kanun yayım tarihinde yürürlüğe giriyor. Peki yasa yürürlüğe girdiğinde toplanan hayvanlar nereye konulacak? Yani siz diyorsunuz ki olmayan barınaklardaki ve dışarıdaki hayvanları öldürün yoksa sizi hapse atarım diyorsunuz. Peki o zaman size soruyorum. TCK'nın 20. maddesi, cezaların şahsiliği, kimse başkasının fiilinden dolayı sorumlu tutulamaz ile 22 yıldır sahipsiz hayvanları kısırlaştırmayarak, bakım evi kurmayarak sorunu buraya taşıyan önceki dönem AKP'li belediye başkanı ve belediyelerini denetlemeyen Tarım Bakanlığı yetkililerine de hapis cezası verecek misiniz? Soruşturma açacak mısınız? Yoksa iktidar olarak benim amacım muhalefet belediye başkanlarını sopalamak mı diyeceksiniz? Böyle bir ceza düzenlemesindeki amacınız belli. Hayvanları korumak değil. Görüldüğü gibi 13. madde ve teklifin tüm maddeleri tutarsız. Altyapısı olmayan hayvanların acımasızca ölüme yollanması amacıyla hazırlanan bu teklifin geri çekilmesi gerekmektedir. Sayın milletvekilleri, Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in dediği gibi çıkarmak istediğiniz bu kanunu CHP'li belediyeler uygulamayacak. Sokak hayvanları katledilmeyecek. Sizin suç ortağınız CHP'li belediyeler olmayacak. CHP'li belediye başkanlarımız da meclis üyelerimiz de sizin bu cezaevi tehdidinize boyun eğmeyecek. Şunu iyi bilin ki tüm bu baskılarınıza, engellemelerinize CHP'li belediyeler sizin hor gördüğünüz vatandaşımıza hizmet edecek. Hiç merak etmeyin. Sizden kalan o borçları da ödeyecek ve halka hizmet götürmeye devam edecek. Teşekkür ederim.